Merhabalar arkadaşlar, DreamTime TV kanalından herkese selamlar. Red Dead Redemption 2 serisinde bir önceki bölümde final yapmıştık, bitirmiştik. Şimdi Arthur Morgan'ın cenazesine gideceğiz arkadaşlar. Haritada şöyle bir göstereyim. Arthur Morgan'ın cenazesine yaklaşacağımız yer önce su bölge. Buraya gideceğiz. Şöyle tekrar bir uzatayım, haritayı büyüteyim. Buradan burayı işaretleyip buraya geleceğiz arkadaşlar. Ne var bir bakalım şöyle. Şu içeri bir açamıyoruz mu burayı? Yok. Tamam. Açılmadı.
You're a good filly.
Hadi gidelim. Düşmeden kalkmadan şuradan çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Şuradan şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Düşmeyelim. Sevgili Arthur Morgan. Geliyorum size sana. John Marston olarak. Kardeşin olarak. Öyle bakalım. Yani anlatmama gerek yok. Hemen evin sağ tarafından yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar zaten. Hani yavaş yavaş gidiyorum ki nereden gittiğimi daha iyi görün diye. Burada bir sol bir de sağ taraf var. Sağ tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar ve zaten karşınıza da çıkıyor. Her şey için teşekkürler Arthur Morgan.
Yani Arthur Morgan'ımız burada. Cenazesi, mezarı artık ne derseniz arkadaşlar. Şu haritadan da şuradan da şey gösterebiliyoruz mu? Evet. Yani ev burasıydı zaten. Gizemli ev. Hani şöyle haritayı tekrar bir açayım. Şu bölgede gizemli ev şurası. Geldiğimiz nokta buradan böyle yandan çıkıp buradan böyle geliyoruz ve şurası arkadaşlar. Arthur Morgan'ın mezarı. Vay be. Evet. Yani bilmeyenler için de bulamayanlar için Arthur Morgan'ın efsanevi mezarını da göstermiş olduk. Burada RDR2'nin her şeyinin finali diyelim arkadaşlar. Başka serilerde tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hepiniz hoşça kalın.